on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'de ne oldu? on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde saat sıfır dokuz sıfır beşte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yumdu. Kurtuluş Savaşı'nın mimarı, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, vefatının seksen beşinci yılında saygı ve özlemle anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, sadece savaş başarılarıyla değil, toplum yaşamına kattığı sayısız yenilik ve gelişmeyle dünya tarihinde yer etmiş bir liderdi. Saltanatı ve hilafeti kaldırarak Türk ulusunu demokrasi ve cumhuriyetle tanıştıran büyük lider Atatürk, hayatta en hakiki mürşit, ilimdir, sözüyle dönemin politikalarına devrimsel bir bakış açısı getirdi. Atatürk bir sözünü hatırlatmak isteriz. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Atatürk'ün karanlığı aydınlatan fikirlerini ve duygularını anlıyoruz. İşte o yüzden, yolunda yolcuyuz diyor ve ülkemiz için özenle çalışmaya devam ediyoruz. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz'de ne oldu? on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihi hakkında bilgiler. Tarih yaprakları on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, saatler ise sıfır dokuz sıfır beşte gösterdiğinde, Mustafa Kemal Atatürk istirahatte olduğu Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. O günden beri on Kasım, ülkemizin ulusal yas günlerinden biri. Her yıl Kasım'ın onuncu gününde Atatürk'ü anma günü, Kasım'ın ikinci haftasında ise Atatürk Haftası etkinlikleriyle atamızı anıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk vefat ettikten sonra yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Ankara Etnografya Müzesi'ne gömüldü. Daha sonrasında ise onun ebedi istirahat yeri olarak tasarlanan Anıtkabir'e taşındı. Tarih, on Kasım bin dokuz yüz elli üç yılıydı. Atatürk'ün vefat etmesinin ardından hazırlıklara girişilmiş ve Anıtkabir projesi başlatılmıştı. İşte bu proje, bin dokuz yüz elli üç yılında tamamlandı. Atatürk'ün ebedi istirahat yeri Anıtkabir, atamızın ideallerini yansıtan anıtlarla ve dünyanın birçok bölgesinden gelen özel bitkilerle süslenmişti. Anıtkabir, sadece bir anıt mezar değil, aynı zamanda onun fikirlerinin yaşadığı bir yerdi. on Kasım bin dokuz yüz elli üç, Celal Bayar Anıtkabir konuşmasında Atatürk'ün naaşı Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'e bir tören eşliğinde taşındı.
Dönemin siyasileri, aydınları ve tabii ki Ankara halkı, üç virgül beş saatlik bir yürüyüşte Atatürk'ün son yolculuğunda ona eşlik etti. Dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Anıtkabir'in açılışında gözyaşlarına hakim olamamıştı. Atatürk'ün hastalığı neydi, Atatürk neden öldü? Mustafa Kemal Atatürk'e siroz teşhisi konmuştu. Son günlerinde Doktor Samuel Abravaya Marmaralı ve Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp Atatürk'ün durumunu kontrol etmiştir. Hastalığının teşhisinden son anlarına kadar memleket meseleleriyle uğraşan Atatürk, doktorların istirahat etmesi yönünde tavsiyesine zaman zaman uymamıştır. Hatta seyahat etmemesi önerilmesine rağmen, vatanla ilgili önemli konular mevzu bahis olduğunda şehirler arası yolculuk etmiştir. Atatürk, doktor raporlarına göre dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde komaya girdikten sonra, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde saat sıfır dokuz sıfır beşte hayata gözlerini yummuştur. Türk milletinin hüzün dolu günü on Kasım. on Kasım Atatürk'ü anma gününü ülkenin her yerinde Atatürk'ün fikirlerini ve ülkülerini anlatan sempozyumlar görüyoruz. Ayrıca onun fikirlerinin daha iyi anlaşılması ve yeni nesillere aktarılması konusunda etkinlikler yapıyoruz. Saat tam sıfır dokuz sıfır beşte ülke genelinde tisesi çalınır ve herkes bir dakikalık saygı duruşuna geçer. Trafik durur, sohbetlere ara verilir, iş bırakılır ve tüm ülke bir dakika boyunca tek kalp olur. Sesli Anlatımlar kanalı olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz.